Rüyada boynuz kesmek iş hayatında düştüğü zor durumlardan kurtulacağına, hastalıklardan ve kederlerden de uzak olacağına, elinde kalan bir miktara parayı da borç ödemek için harcayacağına, sağlıkla ilgili önemli bir adım atılacağına, sevilen bir kişinin yolundan gidileceğine ve o kişi gibi büyük başarılara imza atılacağına, zarar göreceğine, sosyal hayat içerisinde çok güzel bir konu hakkında bir kutlama yapılacağına tabir edilir. Ayrıca rüyada boynuz kesmek tecrübe sahibi bir kişinin yanında işe başlanacağına, evliliklerde de sudan bahanelerle çıkacak tartışmalara ve kişinin sinirlerine hakim olmakta zorlanacağı bir süreç yaşayacağına, aşama kaydedeceğine, alışveriş yapacağına, işlerin yolundan çıkacağına, yeni bir hayata ve yeni bir işe sahip olunacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada boynuz kesmek aksi takdirde maddi ve manevi açıdan epey zarara uğranacağına, helal rızka sahip olunacağına, çok büyük maddi ve manevi zararlara uğrayacağına ve çok kötü günler geçireceğine, rüyayı gören kişinin sabrının zorlanacağı olaylar yaşayacağına, yurt dışında eğitim hayatına devam etmek için yollar aranacağına, işlerin düzene gireceğine, hem parasal hem ruhsal olarak zarara uğranacağına, hayırlı ve dürüst insanlar ile tanışacağına, bir sebeple sevdiği kişilerden çok laf işiteceğine, insanların alım gücünün azalacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada boynuz kesmek kazancın günden güne daha da artacağına, rüya sahibinin şimdiye kadar hiç üzülmediği kadar üzüleceğine, sorunlarını teker teker aşacağına, Allah'ın kişiye sayısız lütuflar ve fırsatlar sunacağına, düşmanların barışacağına ve küslüklerin sona ereceğine, göstereceği üstün yeteneklerin takdire layık görüleceğine, her zaman şükrederek, cesaretinin kırıldığı konulardan yana güveninin yerine geleceğine işaret eder.